Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda sizlerle birlikteyim. Bugün size Amerika'da tır işine nasıl girersiniz bunun bir özetini yapmaya çalışacağım. Kısa bir video olması için elimden geleni yapacağım. Konunun çok dağılmaması için bir özet listesi yaptım. Elimde bir kağıt var. Çok dağılmaması için bu sırayı izlemeye çalışacağım. 2023 Haziran sonu ailece Amerika'ya geldik. 2023'ün Ekim ayının ortası gibiydi. Tırımızı aldım ve Kasım başlarında da tır yola çıkmıştı, tekeri dönüyordu ve gelir elde ediyordu. Tırınızı almadan önce belli başlı web siteleri var. Bu web sitelerinden detaylı bir araştırma yapmanız faydanıza olacak. Ortalamada bir İngilizce bilmeniz yeterli. Türkiye'deki sahibinden.com gibi burada da Truck Paper var mesela. Bu siteden güzel araştırma yapabiliyorsunuz. Birçok yetkili bayinin tırlarını tek bir sayfada görebiliyorsunuz. Dediğim gibi yetkili bayi vurgusunu yaptım. Tırınızı yetkili bir bayiden almanızın size çok faydası olacak. Güvenilirler ve tırın arkasında duruyorlar. Hatalarını, sorunlarını çözüyorlar. Ayrıca bir ekspertiz firmasına tırınızın ekspertizini yaptırmanız minimumda sorun yaşamanızı sağlar. Ben yetkili bir bayiden aldım tırımı ve ekspertizini yaptırdım. Allah'a şükür bugüne kadar hiçbir sorun yaşamadım. 400 bin milde bir Freightliner aldım. 2020 model. 10 adet lastiğini sıfır aldım. Ayrıca 125 bin mil bir yılda garanti aldım. Tırın ödemesini yaptıktan sonra 10-15 gün evrak işlemleri sürüyor. İşte title'ının gelmesi vesaire. Bazı evrak işleri var. Bunlar 10-15 gün alıyor. Evraklar geldikten, title'ınızı elinize aldıktan sonra anlaştığınız firma tırınıza plaka çıkarıyor. Kendi DOT ve MC numaralarını tırınıza yapıştırıyor. Kendi firma logosunu tırınıza yapıştırıyor. Şoförünüz de tırın direksiyonuna geçtikten sonra tırınız yük alıp bırakmak için, gelir elde etmek için hazır hale geliyor. Önemli üç aşama var. Bunlardan bir tanesi bütçenize en uygun tırı bulmak. İkincisi doğru bir DOT MC numarası olan yetki belgelerine sahip dispatch firma bulmak. Üçüncüsü doğru şoförü bulmak. Bu üç başlıktan en kritik olanı ikinci ve üçüncüsü. Birincisi tırı bulmak en kolayı. Doğru bir tırı bulmak diğerlerine göre çok daha kolay. Ama ikinci ve üçüncü aşama, yani dispatch firmayı bulmak ve doğru şoförü bulmak sizi en dikkat etmeniz gereken konular. Bu iki maddeyi detaylandırmak istiyorum.
Sizin bir DOT numaranız olmayacak. Siz DOT ve MC numaraları olan ve size de kazandırabilecek, sizi de kollayabilecek bir dispatch firma bulmanız gerekiyor. Bu internetten de search edebilirsiniz ve şu anda Amerika'da çok ciddi bir Türk komünitesi var. Bu komüniteden de yardım isteyebilirsiniz. Çok zor olmayacaktır. Doğru bir dispatch firmayla çalıştığınız takdirde işinizi %50 çözmüş olacaksınız. Bunun arkasından üçüncü madde şoför. Şoför çok önemli. Şoförü dispatch firmalar da bulmanıza yardımcı oluyor. Siz de bunu bulabilirsiniz şoförünüzü. WhatsApp, Telegram, Instagram, YouTube gruplar var bu sosyal medya araçlarında. Buralardan da arayabilirsiniz. Dediğim gibi ciddi bir Türk komünitesi var. Birçok arkadaşımızın tırında şu anda Türk şoförler çalışıyor. Bulmakta çok zorlanmayacaksınız. Ancak şoförü bulmak kolay olduğu kadar doğru şoförü bulmak o kadar kolay olmayabilir. Şoför bulabilirsiniz, çok zorlanmayacaksınız. Benim tırı yatan, birkaç hafta yatan tanıdığım hiç kimse yok. Şoför bulamadığı için kimsenin tırı yatmıyor. Bir şekilde şoför buluyorsunuz ancak doğru şoförü bulmak için biraz zaman harcamanız gerekebilir. Ancak bulacaksınız. Herkesin bulduğu gibi siz de şoförünüzü bulacaksınız. Yakın takip ederseniz eğer, şoförünüzü kontrol ederseniz, takip ederseniz, takipte olursanız şoförünüz kazanırken siz de kazanıyor olacaksınız. Bunlar, bu iki madde çok önemli. Yani doğru dispatch firmayı bulmak ve doğru şoförü bulmak konusunda çok hassas davranmanız gerekiyor. Doğru bir tır, doğru bir firma, doğru bir şoför kombinasyonu ile ayda ortalama 4000-5000 dolar gibi gelir elde edebilirsiniz. Ancak aşınma payı, sigorta, yıllık plaka giderleri, çünkü her yıl plakanız yenileniyor. Sürpriz giderler, bakım onarım gibi giderler için ayda 2000 dolar da bunlar için düşmenizde fayda var. Kazandığınız 4-5 bin doların hepsi size kalmıyor. Siz ortalama 2-3 bin dolar civarında net bir gelir elde edeceğinizi düşünebilirsiniz. Böyle düşünmelisiniz. Kendinizi kandırmamak adına. Çünkü çıkacak sürprizlerde yine para harcamak zorunda kalacaksınız. Ortalamada 2-3 bin dolar net kazanacağınızı düşünüyorum. Genelde bizim arkadaşlarımız böyle kazanıyor. Çok sayıda tır sahibi Türk arkadaşımız var. Ortalaması 2000-3000 dolar civarlarında nette. Net 2000-3000 dolar kazanıyorlar. Bazı arkadaşlarımız ortalamanın altında İngilizce bilmelerine rağmen Biz de destek oluyoruz. Bir şekilde tırlarını alıyorlar, şoförlerini buluyorlar. Tırlarını bir firmaya veriyorlar ve bu işten para kazanıyorlar. Yeter ki planlı olun, programlı olun, sorgulayıcı olun, dikkatli olun. Siz de tırınızı alabilirsiniz. Siz de tırınızı yola koyabilirsiniz. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Yine böyle kısa videolarla bilgi vermeye çalışacağım. Bu ara çok yoğunum. Dediğim gibi ikinci tırı almak üzereyim. Kısa kısa videolarla elimden geldiğince bu işi yapmak isteyen, buraya gelmek isteyen arkadaşlara destek olmaya çalışacağım. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.